Kanser tanısı evresiyle, tedavileriyle ve yarattığı duygu durumlarla eşsizdir. Bu noktada mutlaka hem hastalarımızın hem de yakınlarının psikiyatrik destek almaları gerektiğini sık sık vurguluyorum. Ama burada tabii ki hasta ve yakınları da bu süreçlerini paylaşmak istiyorlar ve zaman zaman da çevreleriyle deneyimlerini paylaştıklarında yalnız hissettiklerini söylüyorlar ki bu çok doğal bir şey. Çünkü deprem yaşamamış birinin deprem yaşayan birini anlaması zor olabilir. Aşık olmamış birinin aşık olmuş ve bunun acısını yaşamış birini anlamaması doğal olabilir. Kanser tanısı almamış ve bu süreçleri yaşamamış birinin de ne kadar içgörülü olursa olsun bu durumları anlayamamasını hastalarımızın ve yakınlarının doğal karşılamasını bekliyoruz. Bu noktada eksikliklerini hissettikleri her süreç içerisinde mutlaka bu işin profesyonelleriyle görüşmeleri gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Sağlıklı, keyifli ve mutlu günler diliyorum. Sevgiler.